Arıyorum vallahi seni. Aha gördüm vallahi gördüm. Öldün mü lan?
Öldün mü lan?
Yok. <laughs> Aha gördüm seni. Al sana. Abi öldün mü? Aha gördüm seni yine.
Bomba mı attın lan?
Allah. <laughs> Sana oyunu sildirteceğim.
İade ederim 2 saat olmadan.
Oğlum içimden geçtin lan.
Hadi be.
Vallahi <laughs> atla aşağı mı atladın?
He.
Önüme düştü. Duvarlara falan. Aha gene gördüm. Öldüm öldüm.
Öldün mü?
Hmm.
Öl artık yani bir zahmet.
Oğlum kanın ne biçim akmış lan buraya. Benim lan bu. Öl.
Ölme ya. Vurdum ben sana ya.
Öl.
Sen aç. Kayıt mı alıyorsun?
Hmm.
Ah acıdı.
Ha neredesin? Ha buradasın. Yürü. Yürü Allah.
Takla takla at. Havada vur şunu. Havada vur, suratına vur.
<laughs> Bot gel bot.
CS'de gel aslanım.
Evet CS'de gel aslanım oldu değil mi? Biz bunu var ya arkadaşlarımızla ne biçim oynarız la. Birkaç kişi 5-6 kişi ekip olsak.
Abi yok öyle ekip ya.
Bulurum da. Aha gördüm seni. Oğlum mankenmiş lan o.
Neredesin lan?
Arıyorum vallahi seni. Aha gördüm vallahi gördüm. Öldün mü lan?
Öldün mü lan?
Yok. <laughs> O diyor öldün, o diyor öldün. Heh. Tamam. Nereye kaçtın lan?
Ben kaçmam oğlum.
Ecelin aha. Allah.
Ben kaçmam aslanım.
Ay yavrum be. Bakayım neredeymiş. Küçük aslancık. Karanlığa mı girdi?
Yo, arkandayım oğlum.
Aha gördüm.
Hayvan herif hayvan.
Aha erittim.
Kaç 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 kaç. Vuramaz. <laughs> Kolsuz. Ha gördüm seni. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Mermi.
Yatıyorsun abi ya.
Yatmadım oğlum. Mermiler kulağımın dibinden cavur cuvur cavur cuvur geçti abi. Koşa koşa geziyorum yatıyorsun diyorsun ya.
Üstte misin abi? Pistol oynayamıyor muyum ben?
Oynayabiliyorum. Mouse'un topunu hareket etti. Anam Deagle'ım var. Aha gördüm seni. Al sana.
Solumda mıydın?
Tependeydim. Öldün mü?
Ee,
Ölmüş. Bir koydum şeyden vurdum seni tahtadan. Bu da tahtadan geçiyor. Şeye de kapak fotoğrafına senin resmini koyacağım. <laughs>
<laughs> Yok lan kendi şahsi resmimi koyma da.
Kafandan vurulmuş. Şahsi resmini koyacağım. Böyle editleyeceğim senin kafan gözün böyle yarılmış vurulmuş.
Ananı satayım. Mevzuya bir bak ya.
Neredesin? Aha Deagle. Öldün mü?
Ya yukarıda geziyorsun. İnsene kardeşim aşağıya.
Aha gördüm seni yine.
Bomba mı attın lan bana?
Oha Deagle'la vurdum.
Yukarıda mısın yine? Ona göre cross alacağım ya.
Evet. Al aşağı indim ya. Ne yerimi de söyleyeyim mi ya? Koşa koşa seni arıyorum yemin ederim. Allah. Ay. <laughs> İşte.
Abi ben CTRL'e basarken nasıl ölüyorum ben onu anlamadım.
Öldün mü? Şeye de vuruyorum seni. Tahtanın arkasından vuruyorum. Yerini görüyorum ya. Aha gördüm seni.
Neredesin? Top. Lan oğlum görünmüyor ki.
Yukarıdayım. <laughs> Sana oyunu sildirteceğim.
İade ederim 2 saat olmadan.
<laughs> 2 saat olunca mı? 15 gün değil mi oğlum?
Yok oğlum 2 saat doldurmaman gerekiyor.
Ciddi mi diyor?
Hmm,
Aha gene gördüm seni.
bak.
Helal lan vurdun lan.
Öldün mü lan?
Vururdum da seni biraz bekledim. Şey yapma diye sıkılma canın diye.
Yok ya rahatına bak kardeş ya.
Oyununu silen neyi? Ve
Botsak botuz. Bu oyunda botuzdur oğlum. Bir oyunda da kazanmayalım.
Vah vah. Damar şey yapıyor. Damardan konuşuyor ki yüklenmeyeyim diye.
Nereye gidiyorsun lan?
Ne bileyim şöyle. Aha. Yedim biraz. Neredesin lan sen? Şikayetçi. Oğlum içimden geçtin lan.
Hadi be.
Vallahi <laughs> atla aşağı mı atladın?
He.
Önüme düştü. <laughs>
Ne?
Aha gördüm seni. Tarkov.
Yok. Nereden gördün oğlum?
Aha baba. Baba baba gidiyor. Baba. Kuş. <laughs> Tepen tam tepende.
Neredeydi?
Karşında.
Oğlum ya.
Seni izledim hatta vurmadım. Dur ben tabanca oynayacağım yine. Tabanca daha zevkli sarıyor. Tabancayı zapt etmesi daha kolay. Aha gördüm. Sıkma. Ya.
Kaç tane mermi yedin kardeş? Öl artık ya.
Yedim. Bir tane yedim. Onu da tahtanın arkasına vurdu. Adam götünden soluk alıyor şu an. Aha gördüm se. Öldür artık ya.
Oğlum neredeysin? O sen miydin? Pencerenin arasından bakan.
Evet.
Allah Allah, ben niye vuramıyorum?
<laughs> Beni bir öldür ya.
Aşağıda mısın?
Aha. Nerede lan? Yedin mi?
Yok.
Aha pompalı. <laughs> Sana pompalı.
Öldün mü sen?
Öldüm tabi. Sen daha orada mısın?
Ee,
Bak seni gördüm yine. Tam oldu.
yine tepedesin değil mi?
Aynı yerdeyim. Aynı yerdeyim. Eğim aldım bekliyorum.
Hadi. Oğlum elime deagle gelmiş lan.
Şey mouse'un topuyla çevirip alamıyorum. Silahını atma yere bak. G ile atıyor. Aha gördüm.
Mermim yokmuş. Mermim yokmuş oğlum, kaç kere sıktım lan.
Anam anam.
Mermi yokmuş. Allah seni var ya.
Kafaya güm. Normalde o mesafe. Aha. Yedin mi? Lan lan lan. Öldün mü lan?
Öldüm.
Ölmüş. Duvarlara falan. Aha gene gördüm. Öldüm öldüm.
Öldün mü? Öl artık yani bir zahmet. Ben yere bakıp kan akıyor yerde.
Oradan mı anlıyor?
Arkana bakınca kan akıyor abi.
Aha gördüm. Hadi anam ölmedi. Nasıl ölmedin lan? Vay.
Görmüyorum ki ben seni.
Ben çok ince yerden görüyorum seni. Aha.
Seni de çok ince gördüm.
Aynen. Aha. Merhaba. İsmim İbrahim Yılmaz mıydı? Neydi lan onun adı? Yedin mi? Geliyorum.
Nasıl görüyorsun? Bebeğe bak ya.
Kaçma. <laughs> Adam oynuyor.
Yıkıl mı lan bu?
Ama yerini biliyorum. Koşarak geliyorum. Aha. Gel bakayım. Neredeymiş sincap? Oğlum nereye kaçtın? Oha. Aha. Oğlum öldü diye bıraktım. Vallahi öldü diyor.
Oğlum Kar 98 ile mi oynuyorum ben? Neyle oynuyorum?
Şey la o. Teröristlerin kullandığı sniper var ya. Kanas, Kalas. Kanas mı, Kalas mı? Onu ah.
Mouse ayarlarına bir daha bakacağım ya.
Yo, Kanas değilmiş lan. AK'ymiş. Yo, Kanas evet.
Yok ben değiştirdim tekrar.
Evet değiştirmiş. Şimdi gör. Çok sekiyor ya AK. Ama çok iyi. Duvara bir sık. Rahat geçiyor yani. Koşarken filan. Aşırı derecede gerçekçi oluyor. Ay yedin ama. Geliyorum geliyorum. Yetişeceğim sana. Aha gördüm seni.
Ananı satayım. Nereden gördün? İpne.
<laughs> Kaçma gel buraya. Topuğuna sıkarım. Nereden sıkıyorsun lan? Aha gördüm.
Buradan göremezsin kardeşim ya.
Anam mankenmiş la. Sen değil misin?
Orayı da görme bir zahmet amına koyayım.
<laughs> Şey sandım mankeni.
Ben kendimi görmüyorum. Adam diyor ki seni gördüm.
Kafamı gömdüm yere diyorum ya. Oğlum neredesin ya? Bu kadar pusulmaz ya.
Abi pusmuyorum vallahi pusmuyorum. Pussam eyvallah da. Arkandayım lan arkandayım. Nasıl döndün ama?
Bak.
<laughs> Nasıl döndün ama?
Nereden anladın?
Ben anlarım, ses verme işinden anladım.
Yaparsın şimdi, beklersin. Bıçaklamaya neyi çalışın?
Bunda bıçak da mı var?
Bıçak yok herhalde.
Aşağıdan yürüyorsun ama bak aşağıdan yürüyorsun.
Aha öyle demeyecektin. Aha gördüm seni.
<laughs> Aşağıdan yürüdüğünü zaten biliyorum.
<laughs> Onu dedin, naneyi yedin.
Ben seni gördüm ama.
Allah. <laughs> Aha duydum seni. Aha aşağıda. Bak bak burada ne varmış. <laughs> CS'de olsaydın ha. Şimdi ben de dalga geçiyordu.
CS'de olsaydın sen...
Bak bak burada ne var?
Abi ben öldün sandım ya. 5 tane mermi yedin. Nasıl ölmezsin be kardeşim?
Ben de ya bir önceki el ben de yaptım aynısı. Dur sana şu biraz da Scarlet'le öldüreyim seni.
Yok, aa gördüm.
P harfi ışık yakıyor, haberin olsun.
Yok kardeş sağ ol. <laughs>
<laughs> Arada ben yakıyorum.
Yemez.
Karanlığa neyi pusarsın? Adamın nefes alma sesinden duyamıyorum ki senin sesini. Götünden soluyor yavşak. Aha. Geliyorum. Olsa. Oğlum gelişine ateş ettim, öldün lan. Oyunu sileceksin Oğuz. Helal ya.
Yat lan köpek. Valla CS'de eziklerim bak seni bak bir gün.
Orada da atalım 1v1.
Atalım seve seve.
Aha gördüm seni. Sakın kımrama.
Ya nerede? Nereden sıktığını bir görebilsem kardeş.
Sesi duyacaksın. Aha.
Üstünde miyim ben?
Yo tam karşısındaydım.
Ben görmüyorum ki abi. Neredesin oğlum? Benim psikolojimi bozma bak.
Oğuz. Kaçıyorum. <laughs> Yakalayamaz ki. <laughs> Bak. Bak Oğuz. Sıktığın yerin hemen çaprazındayım. Orada. Sen Rainbow oynadın mı? He?
Evet. Öldün mü sen?
Evet öldüm.
Kutudan vurdum seni de.
Kutuya ateş etmiyorsun işte. Ve avantajı orada yakalıyor. Bak bak.
Abi arkadan gel vur.
Allah'ım ya. Arkanı dönmeyeceksin oğlum düşmana. Hiçbir zaman. Aha gördüm seni.
Cross alıp sabitleyene kadar.
Ben zaten ateş etmeye cross açmadan başlıyorum.
Aha bana Deagle gelmiş. Bir saniye abi. Elime alayım bir saniye Deagle'ımı.
Al. Bende de Deagle var. Seninki lazerli mi Deagle'ın?
Değil.
Benimki değil. Al o zaman.
Aa nereden sıktım biliyor musun sana? Öldün mü?
Yo.
Tamam. Oğlum kanın ne biçim akmış lan buraya. Benim lan bu. Oha.
Hala orada mısın? Neredesin?
Yaklaştım biraz. Tependeyim. Öl.
Öl ya. Vurdum ben sana ya.
Öl. Adamı öldürürüm böyle işte. Hadi sana bir avantaj. Ben fenerimi açık keseceğim hep. Aha sesini duydum.
Ben sana dönene kadar benim CS refleksim yetişmiyor yani buraya. Çok değişik.
Aha yine gördüm seni. Allah Allah. Öldün mü lan? 27'ye 10.
Fener açık kaldı lan bu silahın.
P harfine basacaksın. Ha şey.
Yok yok senin
Yere düşen silah açık kalıyor. Hayda. Öldün diye bıraktım.
öldün mü?
Hı hı.
Aa, bana tek sıkan silah lazımmış.
Aha gördüm seni.
Ya yine mi kardeşim ya?
Öl la. Ölmüş lan. Kaç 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 kaç. Allah son anda merdiven inerken vurdun ya. Geliyorum geliyorum.
Öldün mü sen?
Aha öldüm tabi.
Nereden sıkıyorsun lan? Aa silah burada kalmış lan. O ses yapıyormuş.
Bazen bana giriyor mermilerle silahla. Bak. Hop öldüm. Nasıl ölmedin yemiyorsun ya? Aha. Allah Allah. Adam öğrendi oynamayı. Tamam artık seni sütten görmüyorum. Demeyecektin. <laughs> Onu dediğin an ölüyor. Dürbünü açtığında sağa sola hızlı bir şekilde dönüyorsun ya. Silahın eğimini o tarafa doğru böyle ateş edebiliyorsun. Hani köşeden sıkıyorsun ya şöyle.
İşte ben
Bak mesela açtın.
sık bakayım.
Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Sık sık.
Şöyle şöyle.
Aa, sıktım. <laughs> Aa, yendim.
Ben şey... Bitti mi lan?
Geçmiş. 30 oldu mu? 30 olmuş. 30'da bitiyor.
Evet, olmuş.
Geçmiş olsun kardeş.
Oyunu kapat abi. Alt F4 at. Gir CS'ye bir hemen 1v1. Gel. Burada bir ezikleyeyim seni.
Şimdi oyunumuz bu. CS değil.
Gel gel, quit attım ben zaten.
<laughs> Adama Q attır.